Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyto, nasılsınız? Countryballs Okul Bölüm 1 çok sevildi ve izlendi. Ayrıca güzel yorumlar ve fikirler de geldi bunun için. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşte o fikirler ve yorumlar. Aralarındaki iki tane fikir dikkatimi çekti ve yapmaya karar verdim. Söz verilen bütün fikirleri yapacağım. Ancak bu videoda küfür olmayacağı için bu yorumdaki küfrü siliyor ve bu iki yorumu birleştirip tek bir video yapıyorum. Ayrıca takımlar dövüşüyor videosunu bir seri yapmaya karar verdim. Çünkü çok sevildi ve çoğu kişi tarafından istendi. Videolarıma çok emek veriyorum ancak gereken karşılığı alamıyorum. Lütfen iki hareketle bana destek vermeyi unutmayın. Çok sıkıldınız farkındayım, o yüzden. 1, 2, 3, geç. Geçecektim fakat bir duyurum var. Dün Discord'da çok garip bir olay yaşadık. Dün Discord'da Yusuf Ali'nin hesabı çalındı ve şüphelendiğimiz birisi var. Dün Posteria ve Ferited'in arasında geçen diyalog işte o görüntüler ve biraz küfürlü, haberiniz olsun. Ve o şüphelendiğimiz kişi Ferited çünkü itiraf etti. Kurgu değil arkadaşlar. Amacım prim kasmak değil. Arkadaşımın güvenliği için gösteriyorum, amacım dikkatli olmak için sizi teşvik etmek. İnternette dikkatli olun. Tam Ferited'in olduğundan emin değiliz, araştırmalarımız devam ediyor. Sizden ricam lütfen dikkatli olun. Ferited'in olduğunu sanmıyorum çünkü çalmışken başka hesabı çalardı. Ayrıca Ferited Yusuf Ali'nin hesabını da çaldı. Allah'a şükür hesabı kurtardık. Merhabalar çocuklar, oturabilirsiniz.
Baba bir sorum olacak.
Söyle bakalım Rusya.
Okum kanim kok kekti di kantin.
Rusya sus sakın.
Tamam.
Durun, telefon çalıyor.
Ermenistan bana bak lan.
Ne var oğlum?
Oklum matematik selsun kaluktan ne?
Ben olmadı kopya ver.
Bana tost ısmarlarsın neden olmasın.
Of tamam lan.
Çocuklar derse geçiyoruz, ben tarih hocası SSCB. Evet, Cezayir bağımsızlığını kimden kazandın?
1962 French İmparatorluğu.
Güzel kızım, aferin. Yunanistan Bizans hangi devlet tarafından yıkılmıştır?
Hokum ya.
Cevapla hemen.
Osmanlı İmparatorluğu.
Aferin.
Evet çocuklar çıkabilirsiniz, oh rahatladım.
Altoast.
Bu da kopya.
Nace SZLD kopya ekamysimon ben SNFA gidip alkam.
Kardeşim Kazakistan nerede? Kardeşim kantinden kurabiye alacak. Ne oldu lan Yüzmenistan?
Matematik selsun kalitnchmi Turkey.
Bugün sözlü mü vardı?
De bay.
Türkiye ne yapmalıyız? Oturun. Evet çocuklar, bugün yeni konuya geçiyoruz.
Hocam ama şlyapakaktik.
Doğru Yunanistan senin gibi çalışkan. Öğrencileri görünce mutlu oluyorum. Çalışkan olduğun için sana şimdiden 100.
Kok teşekkür ederim hocam.
Türkiye kalk hemen. Efendim hocam. EMN 328 milyon 277 bin 171 çarpı 87 milyar 817 milyon 772 bin 818 sorusunu cevapla. Otur eksi 10. Ama hocam ya sorduğunuz soruya bakın. Sus. Azerbaycan kalk ve hemen 9 milyar 289 milyon 399 bin 299 61 661 milyar 666 milyon 266 bin 267 sorusunu cevapla. Hocam neden hep Türk düşmanısınız? Otur sen de eksi 10.
Yeter lan yeter! Yeter!
Susun bağırmayın. Evet Ermenistan 400 çarpı 10 kaç eder?
350 hocam.
Neyse çok yaklaştın, 55 veriyorum.
Get him sonunda.
Aha bir dakika kalmış, diğerleri şanslı, bir dahaki derse çalışıp gelin.
Oğlum hocanın nasıl adaletsizlik yaptığını gördünüz mü? Görmez miyiz kardeşim, hoca Yüzmenistan'a soru sormadan yüz verdi ya. İşi bitti hocanın. Neyse kardeşlerim, kan şekerimiz düştü, alın şu kurabiyeleri yiyin. Sağ ol Kazakistan. Teşekkür ederim Kazakistan. Bir şey değil kardeşim. Hadi evlere dağılalım, bugün saat 14'te bana gelin. Tamam. Hoş geldin oğlum, nasılsın? Hiç sorma baba, kötüyüm. Gel otur, ne oldu? Eye oğlum ne oldu anlat bakalım, neden sinirlisin? Of babayı anlatmak istemiyorum. Babaya of denmez hadi. Baba matematik sözlüsünden -10 aldım. Oğlum sana diyorum, neden derslerine çalışmıyorsun? Baba bugün bilişim dersi için telefonlarımızı götürmüştük ya. O zaman hocanın Azerbaycan'a ve bana nasıl soru sorduğunu ses kaydına aldım, dinletmemi ister misin? Böylece bana hak vereceksin. Aslında haklı olabilirsin çünkü Amerika Türkleri hiç sevmiyor, böylece adaletsizlik yapıyor, dinlet bakalım. Geçen yaptığım öğlen yemeğini pek beğenmemiş galiba, bir daha yedirelim. Türkiye kalk hemen. Efendim hocam. Özür dilerim oğlum, arkandayım. Tamam baba sorun değil ama bugün Azerbaycan ve Kazakistan bize gelecek. Yarım saat var, bize bir şeyler hazırlar mısın? Çay çerez falan, ben de yardım edeyim. Olur oğlum, benim de işlerim var, bankaya gitmeliyim. Ben atıştırmalıklarınızı hazırlayıp çıkmalıyım. Rahat rahat konuşursunuz. Teşekkür ederim baba. Hadi gidelim ve hazırlayalım. Baba ellerine sağlık, çok güzel oldu. Afiyet olsun oğlum. Hadi oğlum görüşürüz, ben gidiyorum. Hoşça kal baba. Aha geldiler. Hoş geldiniz kardeşim. Hoş bulduk kardeşim. Geçin oturun buyurun. Kardeşim bunca şeye ne gerek vardı? Ben misafirlerimi boş göndermem, kusura bakma. Çok sağ ol kardeşim. Çayları alın. Ele kardeşim nasıl gidiyor? İyidir kardeşim, bu arada okuldaki mevzuyu konuşmayacak mıyız? Bir planım var. Alo Afganistan, sen misin?
Ama kanka asıl gelirim.
10 sene oraya sürgüne yollayan Amerika hoca değil mi, ondan intikam alacaksın.
Ama o çok güçlü.
O zaman bizim de Allah'ımız var, hadi.
Haklısın ama ben ve İran'ın silahı yok, biz ne yapmalıyız?
Siz gelin, onu ben halledeceğim.
Tamam. İran gidiyoruz hadi.
Near I.
Ko.
Beyler bu işi halletmemiz lazım. İyi ama bu Amerika yani ne yapacağız? Üstelik sadece Turan olarak savaşacağız. Onu da düşündüm, destek var işte, bu ülkeler yardım edecek. Ayrıca silahlar da hazır, hadi şimdi dönüşüm yapın. Hadi oğlum gel bakalım, dönüşüm yapacaksınız. Telefonu da ver.
Ama baba daha otobüs o izgi filmi bitmedi ya.
Sonra izlersin. Gazamız mübarek olsun. Diğerleri aşağıda bekliyor Amerika'ya. Söyledim ve adres verdim, NATO'dan çıktım. Savaş ilanını kabul etti Rusya'da nükleeri. Hazırladı, bakalım neler olacak. Hadi gidelim. İşiniz bitti lan.
Patron ne yapalım?
Saldırın. Son dokunuş benden. Çok beklersin. Rusya şimdi.
Adam öldü.
Bir sorun yok öyle değil mi? İyisiniz yani.
Allah'a şükürler olsun. Bir şeyimiz yok, intikam aldığınız yıl değil mi?
Rusya Amerika'nın kafasına nükleer geçirdi.
Çok iyi olmuş.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik bu. Video için çok uğraştık, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.